Yavaş yavaş yere doğru yüzü koyun bir yatışa geleceğiz. Bunu adım adım yapalım. Omurgayı yuvarlayarak aşağıya doğru gel. Nefes verirken önce çeneyi göğse yaklaştır. Boynun yuvarlansın. Üst sırta doğru gelirken yuvarlanma, omuzlar bırakıyor kendini öne doğru. Her bir omur birbirinden özgürleşiyor sanki. Her bir omuru tek tek bıraktığını imgeleyebilir misin zihninde? Kalça geriye oturmuyor. Öne doğru katlanmıyorsun. Olduğun hatta aşağıya doğru bir yuvarlanma var. Nefes veriş biterse bir noktada orada kalıp nefesi alıp tekrar vermeye devam edebilirsin. Ellerin diz hizasına geldiğinde dizler bükülsün mutlaka. Ve hiçbir acelen yok. O salınımın keyfini çıkart. Aşağıya geldiğinde, ellerinin üstü yere değdiğinde yine hissedebilirsin o salınımı gövdede. Belinde bir problem varsa burada çok uzun kalma. Elleri yere doğru getir. Dizler yere doğru gelsin. Yüzü koyun yat. Eller alnın altında. Sol el sağ elin üstünde olsun. Kalça bacaklar rahat. Ve başını sol tarafa doğru çevir. Sağ yanağını sol elinin üstüne yerleştir. Nefes alırken sol dirseği yukarıya doğru kaldır, yerden sıyır. Sol ön kol da kalkacak hafifçe. Ver nefes gelsin aşağıya. Al nefes kaldırırken kürek kemiğin omurgaya nasıl yaklaşıyor fark et. Ve kürek kemiğinin çevresindeki hisleri fark et. Belki bir kez daha sadece dirsek ön kol kalksın ve gelsin yere. Ve başın şimdi elinden hiç sıyrılmadan sol eli de yerden sıyır, göğüs de kalksın. Verdiğin nefesle aşağıya geldin. Alırken nefes bir kez daha yukarıya doğru kalk. Boynun sol tarafında arkaya doğru tatlı bir sıkışma. Geride sırtında, belki çaprazda beline doğru bir sıkışma tatlı tatlı hissedebilirsin. Şimdi sağ bacak da eşlik edecek harekete. Popoyu sıkmadan bu turda nefes alırken hem sol ön kol, dirsek, baş, göğüs hem de sağ bacak yukarıya doğru sıyrılsın. Ver nefes gelsin aşağıya. Bacak yukarıya doğru sıyrılırken parmaklarla geriye doğru bir uzama buluyorsun. Ve bu çapraz harekette bütün bedenin o arka yüzeyini kaplayan dokularda nasıl bir his var fark et kalçada, sırtta, belde. Ve bir kez daha nefes alışla yukarıya geldiğinde burada birkaç nefes kalıyorsun. Unutma, yanak hep elinin üzerinde. Başını zorlamıyorsun, elin kolun destekliyor.
Ve şimdi nefes verişle gel ortaya, alnı ortaya doğru çevir, kalçayı salla sağa sola. Ve şimdi baş sağa doğru dönerken sağ el solun üzerine gelsin. Sol yanağa yerleştirdin sağ ele. Aldığın nefesle sağ dirsek yerden uzaklaştı. Verdiğin nefesle yere doğru geldi. Şimdi sağ ön kol ve dirsekle yaparken bu hareketi. Boynun rahat hissediyor mu? Omzundaki his nasıl? Kürek kemiğini sırtın nasıl hissediyor fark et. Ve şimdi başta elin üzerinde yükünü bırakarak kalkacak yukarıya. Göğüs de sıyrılıyor yerden. Verdiğin nefesle gel aşağıya. Bir kez daha nefes alırken yukarıya doğru gel. Sıyrılsın her şey. Ver nefes aşağıdasın. Devam et akışa. Bu akışta bu sefer sağ kürek kemiğinden belinin sol yanına doğru nasıl bir his var? Kalça rahat mı? Bacak rahat mı? Şimdi sol bacağı da yavaş yavaş dahil edeceğiz harekete. Ve sol bacakla geriye doğru uzayarak kalkmayı unutma. İleriye ve geriye doğru çapraz bir uzama var. Kalçandaki, sırtındaki, boynun sağ yanındaki hisleri izle. Nefesini tutmadığından emin ol. Karnında neler oluyor? Ağzın içi rahat mı? Ve yukarıya doğru yine sıyrıldığında çapraz bir şekilde nefes al ve ver, kal burada. Uza. Ve ardından gel aşağıya. Alnı ortaya doğru çevir. Dizleri bük. Alt bacakları sağa sola doğru salla. Kalça düşsün bir sağa bir sola. Bel rahatlasın. Ardından bacakları geriye uzat. Alnın yerde, ellerini yumruk yap ve bu yumrukları sağ ve sol kasığına yerleştir. Hisset şimdi oradaki nabız atışın nasıl? Belki minicik bir uyuşma hali bacaklara iniyor olabilir. Eğer burnun sıkıştıysa çeneyi yere koyabilirsin. Boynun rahat etmiyorsa alnın altına bir destek alabilirsin. Belki bir nefes daha burada kal. Ve ardından çıkar ellerini. Dirseklerinin üzerine yükselebilir, ellerini namaste'ye getirebilirsin.